Arkadaşlar. Sihirli Annem sıralaması gelmiş. Taci 3'e hak eder. Arkadaşlar, Perihan 4. Çok da şey değil yani. Dudu. Herkese büyü yapıyor. Ve Sadık'la şeyin arasını bozmaya çalışıyor. O yüzden sevmiyorum. Ceren 5 hak eder. Cem'e sevmiyorum. Suzan 9'a koyuyorum arkadaşlar. Eda. Eda favori şeyimsin. Senin 1'e koyuyorum tabii ki de. Canım. Firuze 2 ya. Masum. Firuze. Avni ona kandı ya. Neyse arkadaşlar. Sıralamamız bu kadardı. Görüşürüz.